Bir kolsuzun yolu P U B G Mobile günlüklerinin yeni bir sayfasından hepinize merhaba rafıklar. Sanhok'tayız, takımlara karşıyız. Yine yanımda kardeşim Enver ve kardeşim Salih var. Ama Salih'in yolda bağlantısı koptu. İnşallah yetişir bize hemen. Ee, Enver'im atlayanı görmedim.
Ben de görmedim. U M P var.
Ee, şurada adam var. Bayıldı.
Geliyorum abi.
Salih'e biraz yakın duralım. Salih çok ortada duruyor çünkü.
Gel.
Geldi.
Geldim. Selamünaleyküm gençler.
Şunu alsana Salih. Silah vereyim sana, gel.
Salih gel, burada vektör var.
Ver abi.
Yo yo, onun silahını attım ona ben.
Tamam.
Çok iyi.
Alt katta vektör var benim olduğum evin.
Buluruz ya, sıkıntı yok burada.
Hoş geldin Raffa.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Ee, benim yeleğim var. Kaskı alayım. Yeleği falan siz alırsınız.
Tamam. Salih alsın.
Bende yok, ben alabilirim.
Ee, bir fişek daha buldum.
Onu da at.
Sakla.
Geliyorum.
Atma abi, atma. Nereye atıyorsun?
Yo yo, ikisini de atsın. Videonun başlığı olur. Hiç yoktansa.
At o zaman.
Bir tane desen bulursan çok güzel.
Nereye, nerede attın Enver sen?
Tam ortada attım abi.
Aa, ben de buraya atayım bir dakika.
Az açıktan at.
Drop'un biri iniyor, ikisi de iniyor.
Salih sen yine al abi.
İniyor mu?
Benim yeleğim tam. Enver sen de gel.
He he al.
Ee, iki yelek olacak zaten.
Tamam alırım ben. Üçümüz birden aşağıda olmayak diye.
Bu bende. Bu bende, buna karışmayın. Bunun altına kalsam ne olur?
Bir şey olmuyor.
Kalma Rafık. Buga giriyorsun.
Ee, öbürü de denize mi düşüyor?
Olabilir. Nerede? Bakayım. Aynen.
Burada.
Çatıya da düşüyor olabilir.
Yo yo, denize düşüyor.
Ne çıktı Salih, silah var mıydı?
Tarama ala çıktı valla.
Burada A O K var. Ben aldım. M dört yüz on altıyı bıraktım. Ee, dürbün çıktı mı?
Tekli taramalı.
Yok.
Salih araca bin de gel, araca bin de gel.
Araç takılı kaldı abi.
Takılı mı kaldı? O zaman koş.
<laughs> Çarptım.
<laughs> Atış var bootcamp'te.
Bootcamp'te adam var. Allah, vuramadım.
Bir tane yedirdim.
Durma, bas abi. Bas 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 bas. Şu binada.
Tepede kalmayalım abi.
Aynen.
Yoksa arada kalıyoruz hep. Ya basak ölek ya da ölmeyelim. Hadi.
<laughs>
Ee, bayılmama sebebim ne?
Benim görüşüm yok.
En üst katta.
Neredeler?
En üst katta. Bak işaret attım.
Şu evde kanka. Abimin işareti.
Ee, en üst katta.
Hala mı orada?
Helal.
Salih nereden vurdun sen bunu?
Arkandan.
<laughs> Adam, abi altı x var. Ben aldım. Yere attım.
Direkt mi öldü, bayıldı mı?
Yok direkt öldü.
Tamam.
Şurada bot var, onu vurup geliyorum.
Affeder miyim ya?
Nerede altı x?
Yere attım orada.
Aldım. Ops. Aşağı atladım.
Ne oluyor?
Aa, karşı çatıda ya.
İlk beni kaldır.
Dur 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 dur.
Dikkatli gelin ya, aşağı indi bak.
Tamam.
Sen Salih'in yanına koş.
Bomba attı size doğru.
Nereden geliyor Salih?
yirmiden. Bana bomba atıyor.
Evin içindeyim. Salih sen neredesin?
Abi bak en üstteyim ben, en üstte, en üstte.
Adam nerede?
Kanka sen en üsttesin. Adamı görmüyor.
Adam
Evde çatının orada.
Evde çatının orada derken.
adam beni
Oo.
Yani
bombardımana
pembe çatıda abi. Şu şey var ya, havuz mu neyse. Ama şey ne diyorlarsa şu büyük ev.
oradan aşağı atladı. Oradan aşağı atladı. Köprü gibi olan şeyin orada.
Gördüm.
Çabuk beni uyandır.
Baygın.
Şuraya gel, köşeye gelseydin.
Burada, burası gözükmeyen yer, tamam mı?
Gözükmüyor mu? Tamam peki.
Evet. Kitin var mı?
Var var, atacağım. Abi dikkat et. Bir dakika kanka, oyunum takıldı.
Nasıl ölmedi o ya? Ee, adam.
Bıraktım üç tane.
Kit kit kit.
üç tane bıraktım. Üçümüz burada burada durmayalım, bence çıkalım.
Enver gel adama basalım.
Buraya bomba atıyor ya.
Kanka kitini bas gel hemen.
Tamam, bunun kimsesi yokmuş.
Öldürdüm.
Evet.
Bir kişi daha var.
Nerede?
Nerede?
Yedim.
Biri daha geldi. Oy, o sen misin misin o?
O nerede?
Korktum. <laughs>
O benim.
Birbirinize, birbirinize sıkmayın ha.
Görmedim. Ops. Ee, şeyde yukarıdan geldi.
Abim yedi yine. Nerede?
Şuradan.
Koordinat ver.
Evin orada. Bir saniye.
Evin orada da görmüyorum adamı.
Gördüm.
Bir yer söyleyebilir misin?
iki yüz yirmi. Bak atıyorum. Gördün mü?
Şeyi gördüm de adamı görmedim. Bir saniye.
Bir tanesi de tepede. Bak bir tanesi de burada.
Nerede?
Oha. Attı bana. Gördün mü adamı?
Bir tane yedi. Tepedeki adam nerede?
Tepedeki adam iki yüz, iki yüz onun en tepesinde, en yukarıda.
Ama ben şuraya çıkmam lazım.
O adamı görmüyorum.
O adam
Şu da evin içinde sol tarafa açılıyor. Ops. Beni gördüler. Baygın. Öbür adam kayaya geçtiydi.
Neresiydi gör.
Tepedeki adam kayada.
Hangi kaya? İşaret var mı? Ben kimseyi görmüyorum. O çocuk var.
Çok ince bakıyor.
Bu evdeki eve gideni alsaydım baygını da alamadım.
Hadi be. Salih bana gel.
Geldim, sen şeyin arkasına geçsen Salih sık, e, gelmez.
Ben çukurdayım.
Çukurda mısın? Tamam. Ölme artık ya.
İki defa kaçırdım ya. Bir kere vurdum da.
Kitim var değil mi?
Kit var da yelek yok. Hala aynı yerde mi?
Galiba.
göremedim.
Bilmiyorum. Ben de göremiyorum.
Arkadaşını kaldırdı mı o?
Eve doğru yaklaşıyor.
Kaldırmış.
Biri açıkta. Baygın.
Çok iyi.
Bas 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 bas.
Ben yedim ama. Siz ilerleyin. Geliyorum hemen arkanızdan.
Oo. Nereden sıkıyor bu?
Gitme, o adam hala aynı yerde.
Ya da ilerleme. Abi gitme gitme.
Gitmedim. Eve aldım hemen.
Tamam.
Ee, çaktırmadan bakabilirsem evden bakacağım. Siz bir taciz etsenize.
Taciz mi?
Taciz atıyorum ben de adam çıkmıyor kayanın arkasında.
Oy.
Yedi bir tane. Ama ben de yedim. Kaskım kalmadı. Ne sıkıyor bu ben bilmiyorum.
Taciz atıyorum, o taşın arkasından çıkmıyor.
Sağlam bilek var. Bir tane daha yedi.
Yiyor yiyor da.
Sadece yiyor.
Aynen. Biz yediriyoruz hepimiz ama bayılmıyor.
Arkadaş. O headshot'lara
İki kişiler. İki kişiler.
onu gördüm paşa da şey.
Gençler.
İkidir headshot diyor adam bayılmıyor ya.
İki kişiler iki.
O başkası sıkıyor.
Solda da var ha.
Sağdan başkası sıkıyor.
He sağda. Dikkat edin.
Alan kapanıyor, buraya gelecekler. Dikkat edin.
Açıldılar. Sola doğru açılıyorlar. Kaybettim. Görüş yok.
Alan da o tarafta ya.
Tepenin arkası.
Abi gelsene, aracımız var. Gideriz, sıkıntı değil. Bize doğru gelin.
Şurada bile bir level yelek yok mu ya? Bir level yelek alayım bari. Aha. Biri yatıyor şurada.
İşaret at hemen abi.
Kayanın arkasına gitti. İşaret atayım derken adama sıkamadım ya.
Neyse.
Önümdeki kayada
Sağ iki.
adamın yeşil kamuflajı var.
Dikkat. Görüş yok.
Sağ tarafta da adam var. Sağ tepede. Şu önümüzdeki yerde yatanı bir vuralım.
Bomba atacağım, dikkat edin.
Bu tamam.
Atma atma bir yere. Abim halletti.
Şu tepedeler galiba.
Evin oradan mı vardı?
Elimde patlayıcılar daha.
<laughs> Abi neredeler? Şu sağdan sıkan var ha.
Arkadan mı sıktı biri?
Evet sağ tepeden.
Ben attım bombayı.
Bir de evin orada var.
Evin arkasında var.
Solluğu geldim.
Bir saniye.
Görüşüm yok ama benim.
Salih bizim kayaya gelsene.
Salih ne sıkıyor?
Nerede?
Abi gördüm ben.
İşaret.
Bir saniye.
Gördüm.
Temiz.
Tamam çok iyi.
Tamam aynen doydu.
Harikasın Enver. Çok açık mı duruyoruz ya?
Sanki evet de. Hep, hepsi önde mi ne? Galiba önümüzdeler.
Evin içine dikkat edin.
Tamam.
Ben şu kayadayım.
Ben de kayadayım.
Şöyle bir bakak da gene. Yukarıda.
Sağınıza dikkat edin ha. O sağdan atış gelmişti bir ara.
Aynen.
Ben eve geçiyorum.
Yukarıda.
Evet.
Önde çatışma var.
Atış var.
Bize sıkıyor. Sağ taraftan biri bana sıktı. Görmüyorum ama.
Eve gelsen abi. Eve gel, eve gel, eve gel.
Geliyorum.
Şu eve gel.
Kapıyı yüzüme niye kapatıyorsunuz? Kadasını aldıklarım. Adam gördüm kayada. Burada.
Nerede reis?
O bootcamp'te darlayanlar. İkisi de orada.
Reis benim şeyim yok ya. Görüş yok. Ağaç var burada çünkü.
Bir baygın.
Hepimiz aynı yerden bakıyoruz.
Sağlı yaklaşsak mı
Sen buraya gel.
Yanlış görüyorum adamı.
adama ya?
Ben şu arkayı kolluyorum. Çünkü arkada da adam var. Galiba.
Şu sağdan bir yerden gösterseydi iyiydi ya. <clears throat> Arkadaşını kaldırdı.
Kanka kapıyı açma. Sana gelmesin. Gene bayılttın. Onları bir alabilsek şu bayılttıklarınızı.
Alanda kalacaklar. Kilimi çalmayın ama benim ya. Ayıp ya.
Başkası mı aldı ki? Kimse ölmedi daha.
Yo, alanda kalıp ölecekler ya.
Şu soldan da sıkıyorlar onlara.
Bak kilimi çaldılar ya.
Bu kayadaki çıktı mı ya?
Kayadaki çıkmadı da şu sıkan nereden sıkıyor?
Soldan sıkıyor abi, şu taraftan, evin dış tarafından, sol taraftan sıkıyor.
Buradaki kayadan bir yerden sıkıyor. Önümüzde. Şurada. Bu baygın.
Vallahi parti yapıyorlar, beni çağırmıyorlar. Nerede be?
Abi çıkmasaydın keşke.
Adam şuraya geldi. Tamam abi, özür dilerim abi.
Ben nerede sıkıyorum ben göremiyorum.
Aldın onu.
Yedim abi, kayadalar. Arkadaki kayada bir baygın var.
Nerede? Yanına yaklaşıyorum.
Şu arkadaki kayada hemen. Sana geliyorum dur.
Şura mı?
He, oradaki kaya var bir tane. Birini bayılttım.
Geç evin arkasını iyicene sen.
Gördüm. Tamamdır, sakin ol, gördüm.
Gel. Beni kaldırsanız da birini.
Salih Enver'e bak.
Abi beni kaldır sen, sen yanımda.
Oo yedim.
Salih. Beri gel.
Kaan çıkma, orada birisi var.
Abi.
Adamlara basmamız lazım. Alan onlarda. Enver kit bas hemen. Bir saniye, molotof atacağım oraya. Bomba atıyor. Molotofmuş. Kaç geri kaç. Molotof var, kaç.
Bayılttım. Orada iki baygın var.
Bas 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 bas.
Neredesiniz ya?
Obo ben yedim.
Alana düşmeyin ya. Alana düşmeyin.
Alana düşemez. Karşıdan yiyoruz.
Nereden sıktığını görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Kayaların oradalar ama. Cam basıyorum bir dakika.
Abi ne oldu? Ağzımın içinde bomba patladı. Enver tam hizanda. Tam hizanda. Helal olsun.
Abi
Bir kişi kaldı.
Solda.
Nereden sıktı Salih?
soldaki kayada da. Gel benim solumdaki kayada. Tam benim soldaki kayada.
Şurada.
Tamam sakin.
üç yüzde, üç yüzde.
Sakin sakin. Sakin arkadaşlar. Sakin.
Enver beni kaldırsan
Abi dur bir
Alırsınız onu.
mı?
yerinde. Abi yerinde dur.
Bak bana sıkıyor.
Tamam sıksın sana abi yerinde.
Bana sıkıyor. Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sendeyiz, sıkıntı yok.
Onu alırsın haydi. Adam, adam.
Harikasın ya.
Gitti bizim lahmacun fırını.
Eşleme. <laughs> Adamsın Enver be. Kille güzel bir bitiriş. Ee, elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki günlük sayfasında görüşmek üzere. Siz size mıkad olun rafıklar.